Merhabalar, şu anda Nevşehir Ürgüp'te e, Paşa Balon'dayız. Balon imalatı yapılan bir yer burası. E, karşımızda uzman kişi Ahmet Bey var. Ahmet Bey konu hakkında bize bilgiler verecek. E,
Evet, yani şöyle başlayalım. İlk önce bu balonu oluşturmak için biz kumaş rulolarından panel olarak, yani dikdörtgene benzeyen bir şekil olarak e, kumaşları kesiyoruz önce.
hı hı,
Aşağıda kesim makinemiz var. Kesim makinesinden geldikten sonra burada birleştirme işlemi başlıyor.
hı hı,
Şöyle yakından göstermem gerekirse ilk önce paneller kendi arasında birleştirilerek dikey dilimler oluşuyor. Yani bunu portakal dilimleri gibi düşünebilirsiniz.
hı hı. Evet.
Daha sonra bu oluşturduğumuz dilimleri bu sefer şey olarak, yatay olarak birleştiriyoruz.
Hı hı.
Yatay olarak birleştirirken de e, bu gördüğünüz siyah olan yük şeritlerini kullanıyoruz arada. Bu yük şeritleri de e, balonun iskeletini oluşturuyor.
Evet.
Yani yük taşıyan aslında kısım kumaşlar değil, bu yük şeritleri.
Hı hı.
E, bu yük şeritleri de burada dikiliyor. Sonra bu tabii yük şeritleri balon boyunca her bir taraftan gidiyor.
Hı hı. Evet.
E, yük şeritleri de aşağı tarafta en son çelik tellere bağlanıyor. Onu da bir göstereyim size.
Evet. Tabii. E, karşıda
E, bu arada buradaki ateş kaynağına yakın olduğu için buradaki kumaş biraz daha farklı, yanmaz kumaş kullanıyoruz.
dikimler yapılıyor şu anda. Şöyle. Hı hı. Evet.
Ee, ilk iki sırada.
Hı hı.
Bunlar yanmaz kumaş, onlar daha balon kumaşı diyebiliriz.
Hı hı.
Ama bunlar ateşe yakın olduğu için burada yanmaz kumaş kullanıyoruz.
Hı hı.
Görmüş olduğunuz gibi bu yük şeritleri böyle aparatlarla tellere bağlanıyor.
Evet.
Daha sonrasında bu teller de aşağıdaki sepete bağlanıyor.
Evet.
Ve böylece sepetteki yükü bunlar aracılığıyla balon kaldırıyor.
Hı hı. Ortalama taşıma kapasitesi yaklaşık üç ton demiştiniz herhalde, değil mi?
Yani bu balonun taşıma kapasitesi üç ton civarındadır.
Hı hı.
Ee, bu büyük bir balon yine.
Hı hı.
Her balonun boy boy çeşitleri var. Yani iki kişilikten tutun otuz iki kişiliğe kadar balon üretimi yapıyoruz.
Hı hı. Evet. Ee, bittikten sonra arkanızdaki gibi en son halini alıyor.
Aynen, bittikten sonra bunun çantasına, yani bu çantaya sığdırabiliyoruz bu balonu.
Hı hı. Evet. Koskoca balonlar o şekilde en son şu hali alıyor. Ee, Türkiye'de ve yurt dışında ihracat yapıyorsunuz herhalde, değil mi bu balonları, e, hem yurt içinde?
Aynen. Yani Türkiye'de ve yurt dışına yaptığımız, yanlış hatırlamıyorsam on kadar ülkeye ihracat yapmış durumdayız şu an bu zamana kadar.
Hı hı. Evet. Türkiye'de bu işi yapan tek firma sizsiniz, Paşa Balon.
Aynen, bu Türkiye'de bu işi yapan tek firma Paşa Balon.
Hı hı. A- Aslında oldukça stratejik bir alan havacılık sektörü.
Evet, yani bu zamana kadar da işte bize nasip oldu diyelim yani.
Hı. Evet.
Öyle.
Video çekimine de izin verdiğiniz için ayrıca teşekkür ederiz.
Çünkü evet, yani çünkü dünyada en çok, en yoğun uçuş yapılan bölgelerden bir tanesi. Hatta belki de en, en yoğun balon uçuşu yapılan bölgedir Türkiye yani.
Hı hı. Evet. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ne demek, rica ederim.
Şöyle.